Biz işimizin başındayız. Tüm gücümüze de Bursa'ya hizmet ediyoruz ve hizmet etmeye de devam edeceğiz. Görevde geldiğimiz günden itibaren şehrimize değer katan, Bursalı'nın hayatına dokunan pek çok önemli projeyi yaşama geçirdik ve geçirmeye de devam ediyoruz. Katılımcı, şeffaf ve özellikle de hiç kimseyi ötekileştirmeden bu hizmetleri Bursalılara götürüyoruz, Bursalılara sunuyoruz. Daha da büyük projeler içinde çalışmalarımıza yine sürekli olarak da devam ediyoruz. Sosyal medyada kaynağı belirsiz kişiler ve kişiler üzerinden yayılan iddiaları dikkate bile almıyorum. Bu iddiaların tek amacı olabilir. Bizler işimizin başında proje üretirken, vatandaşımızın gülümsemesini arzu ederken onlar tam tersine başka şeylerin peşindeler. Bursa bize 1,5 sene önce onay verdi ve Bursalı'nın taleplerini yerine getirme konusunda, Bursalılara hizmet etme konusunda güvendi ve bu güven doğrultusunda da bu emaneti biz onların istediği, onların arzuladığı şekliyle devam ettiriyoruz. Bursa'ya hizmet etmeye, Bursalı'nın sorunlarını çözmeye devam edeceğiz. Bunu yaparken şeffaf, adil ve hiç kimseyi ötekileştirmeden yapacağız. Çünkü Bursalıları seviyoruz. Bursalılar Mustafa Bozbey'i iyi tanırlar. Bursalılar Mustafa Bozbey'in nasıl bir kişiliğe, nasıl bir kimliğe sahip olduğunu çok iyi bilirler. Onun için Bursalıları seviyorum. Bursalılar kenetlendi, Bursa bütünleşti. Bu bütünleşmeyi, bu kenetlenmeyi, bu birleşmeyi asla hiç kimse bozamayacak.